Hadi. Stack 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 stack. Vadi mi?
Avcılıkta önemli kurallardan biri de kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek.
Oha, dakika 17'ymiş lan daha.
Prensip bu.
Sen ne yapıyorsun orada?
Bak fark etmedi. Kaç! Fark etmedi.
Tut tut, çevir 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 çevir. Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Batuhan. Senna videosu ile karşınızdayım. Yanımda Jinx var. Karşımızda Zevi ile Lulu var. Ve güzel bir matchup. Yani toptan pek bir ümidim yok. Daha pik ekranında bana şampiyon söyleyin. Neyse NP. Böyle işte. Jungle Kha'Zix, Rammus. Yanlış hatırlamıyorsam 450k, bu da 350k falandı. Yani güzel bir maç. Sen önden git. Bir şey olursa sana olsun. Şimdi beni beğenmez olmuş. Allah şu kelebeğini. Ah be, yaklaşsana. Nasıl girseydim keşke. Güzel. Güzel. Botunu harcadı. Dürteceğiz. Oğlum öyle kalkan basma ama. Kanka gelsene. Kanka gelsene. Vur. Ha tuttu. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Ha? Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Hocam ayıp oluyor ama ha.
Heal'ım da yok. Bak bakayım buna. Bu ne? Biz bu işe geçen cumartesi başlamadık aslanım.
Tabii efendim.
Ya bulmasana. Bende heal var oğlum, unutmayın. Heal bende bitkinlik onda. Ignite diye heal atacağım çünkü biliyorum. Heh, al bakayım. Oğlum oha, onu ben nasıl alayım? Kanka sen ne yapıyorsun? Ah be. Ah be. Neyse güzel. Dakika 3.5 10 stack. Aha.
<laughs> Salak.
Çok mu komik?
Kanka biz yalnız kaşınıyoruz burada ya. Bak şimdi sana bir güzellik yapayım mı? Gözüksene. Ah be, kuleye gitti. Ya büyük minyon niye almıyorsun sen? Hadi bey. Kanka yersem öleceğim onu. Gidelim mi be? 1300 gold diyor. Bize geleceklermiş gibi hissediyorum ama. Gelseler öldük zaten. Manam bitti. <laughs> 2'de 3. Kaçtı? 6'da mı gelecek? Aynen. İyi aya çabuktan can geliyor. Oh. Oha. Aa, iptal ettim. Lan totemim yok. Ben base atıyorum. Mana yok kanka, çık bence de. Bokunu çıkardık çünkü yeter. Vallahi bokunu çıkardık. Bir tane de pot alayım. Sen niye gitmedin lan? Teemo 3-1. Q atsan oğlum. Heh. Nice. Güzel. Oynuyorsun bu oyunu ha. Ama öldü kanka, söyleyeyim. Bak götünü ısıracak. Niye öyle bir şey yaptın ki? Götünü ısırdı adam. Ben totemi çevirseydim keşke. 2 kill de şey almış ya. Aha. Ah. Maşallah dediğim 3 gün yaşamıyor zaten. Kanka biliyorum <laughs> başıma geleceği.
Yaklaşsanıza bir şey deneyeceğim. Totemim lan burası. Yo. Jungle kimden hiç gelmedi. Kha'Zix. Kanka kahpeliğin lüzum yok. İyi vurdum ha. Sen benim düz vuruşumu niye iptal ettin? Lane biraz kolay oldu ya. Steam'i de alayım da. Ah be, ince atmıştım. Kanka bak şimdi geleceğim. Atlayacağım kafana. Neyse dua et 6 değilim. Ama o 6. Manam bitti. Ignite'ım var kanka. Kanka Ignite'ım var. Manam bitti.
Merhabalar.
Ben gidiyorum.
Sat gitsin, sat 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 sat.
Ben gidiyorum, sen gülüşümü hatırla. Flash attı. W atar giderim kanka ben. Başka bir şey yapamam. Manam bitti gene. Kes şunu, 6 yap beni. 6 yap beni. Oo. Yakala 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 yakala. Çevir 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 çevir. Nice. Lan oğlum korktum, ne yapıyorsun? Hadi Ejder ya. Şu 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 şu. Ver onları da. Bu 20 yükte bir mi veriyordu lan artık? Aynen. Al kanka. Al kanka. Gel.
620 640 oldu. Ne oluyor? Ne oluyor burada?
Abi vallahi öyle demedim.
Akil be. Oley be. Alayım mı lan kuleni? <laughs> Lan gelsene, nereye gidiyorsun? Yani korkaklık yapmasan kesmiştik ya. Neyse ama onu kesti. Şey. Neydi lan onun adı? Oo. Ben çıkıyorum kanka. Kanka sen şimdi o kayma skillini atacaksın değil mi? Olur, olur, olur. Ne spell atıyorsun oğlum? Kanka bu kule gitti ya. İlk kule mi? Vallahi ilk kule. Al şunu, al al. Çevir çevir. Heh iyi. Bak Rammus akıllı. Buradan birisi çıkar mı karşıma? Çık lan karşıma. 373. Siz kuleyi mi alacaksınız? Bak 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 bak.
Öyle hemen tazı gibi atlamayın oğlum.
Atla atla. Atla. Onu nasıl çaldın lan?
Hile!
<laughs> Kamyon çarptı. Ya siktir git. Ah nane yedin, sıçtın. Öyle hemen tazı gibi atlama.
Hadi. Stack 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 stack. Vadi mi?
Avcılıkta önemli kurallardan biri de kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek.
O dakika 17'ymiş lan daha.
Prensip bu.
Sen ne yapıyorsun orada?
Bak fark etmedi. Kaç! Fark etmedi.
Tut tut çevir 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 çevir. Dolu bak, siktir git. Aa, kalabalık. Aklım bana geliyor gene bak. Bak gene bana geliyor bak. Atlatma şunu.
Anam çıldıracağım ha!
Ha siktir git öl şimdi orada. Katama lan. Sen de git. Sen de git. Öl, git uzakta öl. Yerleri kirletme. Kanka atlasana beni kes. Aa kesti lan. Ha Lulu kesmiş. Çık çık. Gidelim yeter. Alacağımızı aldık yeter. I believe I can fly. Kovalasana lan. Oğlum ne yapıyorsun? Tut onu. E at. Gel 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 gel. Çevir çevir çevir. Hadi siktir git. Gidelim ejder alalım. Ne güzel kesti lan. Kanka Trundle topta. Oğlum ejder alalım ya. Gel. Lan gel gel. Oo 86 toplamışım lan. 830 şeyim var. Ona bir ağır yara lazım da. Kovalar mı acaba? Kovalamadı. Ne yapıyorsun lan?
Çevir çevir. Tamam, bu bitti. Arkadan bana bir Kha'Zix nerede? Bana vur. Bana vur, bana vurma, bana vur. Oğlum öldüm lan. Jungle temizlemişler. Trundle'a gidelim. Oğlum şuraya gelsene. Ananın gözü.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Tuttu. Oğlum tutun şunu ya. Ey buraya kimse gelmeyecek mi? Şuraya bak ey. 114 stack. Şunu tutun ya. Kanka biz onu seninle keser miyiz? Bizim yolu kapattın. Gerizekalı. Oğlum siktir git, bu nasıl demek ya?
Ama oha ya! Oha!
Şuradan doğru geliyor. Aa kestim lan. Oğlum senin totemin niye yok? Tuttum kanka. Öldün. Öldün kanka, çık. Kata atlamasın, ağzımıza sıçar. Ama ejder de çıkıyor ya.
Adam ejderi aldı. Ah o bizi ağzımıza sıçar işte hakikaten. O bizim hakikaten ağzımıza sıçar. Çık çık. Satmaya gerek yok. Anivia yakalanacak şimdi bak. Şu kule de düştü. Ben niye level atlayamıyorum? Trundle botu açacak. Kanka sen onu tutamazsın ki. Tuttu mu lan? Atlama.
Yeter lan yeter! Yeter!
800. Yani bilenlerde ne var? Bu var. Neyse şunu bir al da. %100 kritik. Ver FF ver. Adam ağzımıza sıçıyor. Şuraya bak. Şu gene oyunda yok. Yapacak bir şey yok.